1965 yılında Pennsylvania Üniversitesi'nden iki profesör Martin Skine ve Edgar Hale tarihin en sıra dışı deneylerinden birine imza attılar. Hindilerin çok yüksek bir libidoya sahip olduğunu anladıklarında erkek bir hindiyi birebir kopyalanmış bir hindi mankeniyle kandırıp kandıramayacaklarını deneme kararı aldılar. Teste başladıklarında büyük bir başarı oranı yakaladılar. Erkek hindiler sahte olmasına rağmen dişi hindi ile çiftleşmeye çalışıyordu. Bunun üzerine sahte hindilerin kanat ve ayaklarını çıkarıp tekrar denediler ve hiçbir şey değişmemiş gibi erkek hindiler çiftleşme isteklerinden hiçbir şey kaybetmediler. İki profesörü asıl şok eden ise dişi bir hindinin kafasını sopaya takıp yere diktiklerinde bile erkek hindilerin çiftleşme isteklerine devam etmeleriydi. Hindi deneyinden bir ay sonra Dr. John C. Lilly ismindeki bilim adamı yunuslar üzerinde zeka deneyleri yapmaya başladı. Amacı ise yunus balıklarına İngilizce konuşturup konuşturamayacağını bulmaktı. Ancak deney çok farklı bir yere gitti. Peter ismindeki yunusu 70 santim derinliğinde deniz suyu ile dolu bir havuza koyup 23 yaşındaki asistanı Margaret'ı Peter ile ilgilenmesi için görevlendirdi. 10 hafta boyunca Peter ile ilgilenip kelimeleri öğretmeye çalışan Margaret pozitif sonuçlar da almaya başladı. Ama başka bir şey daha oldu. Yunus balığı Margaret'la çiftleşmek için kuru yapmaya başladı. Deneyin ileriki günlerinde Yunus balığı erekte olmuş şekilde Margaret'ın yanına gelerek herkesi şaşırttı. Buradaki asıl şok edici olay ise 23 yaşındaki asistanın Yunus balığını geri çevirmeyip onunla çiftleşerek tarihe geçmesi oldu. 1978 yılında Florida Üniversitesi'nde çalışan Russell Clark ismindeki psikolog, erkeklerin bir yabancı ile ilişki yaşama oranının kadınlardan daha çok olduğunu kanıtlamak için bir deney yaptı. Aynı sayıda erkek ve kadından oluşan bir grup gönüllüye gece okul kampüsü etrafında yürüyerek karşılaştıkları karşı cinse şu soruyu sormalarını söyledi. Sizi kampüs etrafında dolaşırken gördüm ve çok çekici buldum. Benimle bu gece yatağa girer misiniz? Deneyin sonucu ise kimseyi şaşırtmadı. Kadın gönüllülerin soruyu sorduğu erkeklerin %75'i öneriyi kabul ederken erkeklerin soruyu yönelttiği kadınların bir tanesi bile olumlu yanıt vermemiştir.
Tarzan filmini hepimiz biliriz. Maymunlar tarafından yetiştirilmiş bir insan. 1931 yılında psikolog Winthrop Kellogg bunun tam tersi, yani bir maymun insanlar tarafından yetiştirilirse ne olur sorusunu sordu ve Guha ismini verdiği şempanzeyi satın alarak evlat edindi. Maymunu kendi çocukları gibi yetiştirirken gerçekten kendi çocuğu olan 10 aylık oğlu Donald ile Guha kısa zamanda çok iyi anlaşmaya başladılar. Donald ve Guha'nın arasındaki bağ kuvvetlenince ikisine de konuşmayı aynı anda öğretmeye başladılar. Ancak başarılı olamadılar. Ayrıca çok kötü bir şey fark ettiler. Donald anne babası yerine şempanze Guha'yı örnek almaya başlamıştı. O kadar ki Donald annesinden yemek isterken Guha'nın aç olduğunda çıkardığı seslerin aynısını çıkartıyordu. Bu deneyin bir hata olduğunu anlayan Kellogg, Guha'yı hemen bir hayvanat bahçesine gönderdi. Guha bir yıl sonra hayvanat bahçesinde öldü. Donald'a gelince, kısa bir süre sonra normal insan davranışlarına döndü ve hiçbir psikolojik sorun yaşamadı. Tulane Üniversitesi'nde çalışan psikiyatrist Robert Heath, 1970 yılında ilginç bir deneye imza attı. Heath, bir homoseksüelin davranışlarını ve cinsel dürtüsünü değiştirebileceğini kanıtlamak istiyordu. Gönüllü bir homoseksüel bulduktan sonra ismini saklı tutmak için kendisine B19 ismini verdi. Verdiği isim ise deneyin başına takacağı elektronik bir cihazdan geliyordu. Cihaz beynin 19 bölgesine elektromanyetik dalgalar göndererek deneyin davranışlarını değiştirecekti. Cihaz B19'un kafasına takıldıktan sonra kendi isteğiyle tam 3 saat kafasında takılı kaldı. Bunun sonucunda libidosu normal bir erkeğin 15 katına çıktı. 3 saatin sonunda yanına bir eskort gönderildiğinde B19 deneyin işe yaradığını gösterdi. Ancak cihazın aslında uzun vadede daha etkili olduğu sonradan ortaya çıktı. Deneyden çıktıktan sonra tekrar homoseksüel davranışlara dönen B19 birkaç ay sonra bir kadınla ilişki yaşamaya başladı. Hem de evli bir kadınla. Deneyin başarıya ulaştığını gören Heath bununla yetindi ve işlemi bir daha asla yapmadı. 1954 yılında Vladimir Demikov isimli Rus bilim adamı Moskova'daki laboratuvarında bir köpeğin kafasını başka bir köpeğin kafasına ekleyerek iki kafalı bir köpek yarattı. Dünya gündemine bomba gibi düşen köpek hayret verici şekilde iki kafasıyla beraber yaşıyor, yiyip içiyordu. Sovyetler tıptaki başarılarını bütün dünyaya büyük bir gururla sundu. Ve Demikov bu köpeklerden toplamda 12 tane yaptı. Ömürleri çok uzun olmayan köpekler için yorumu ise bu daha başlangıç. Asıl amacım bu işlemi insan uzuvlarına uygulayabilmek olmuştur.
1962 yılında Oklahoma Hayvanat Bahçesi'ndeki araştırma görevlileri bir file 297 mg LSD verildiğinde ne olacağını görmek için kolları sıvadı. LSD file enjekte edildikten sonra etrafa saldırmaya başladı ve kısa bir süre sonra bayıldı. Kendisini uyandırıp LSD'nin etkisini kaldıracak ilaçlar verilse de fil oracıkta öldü. Bu sefer aynı miktardaki ilacı direkt enjekte etmek yerine iki ayrı file sularına katarak verdiler. Ve bu defa filler ölmedi. Onun yerine bir süre aşırı alkol almış gibi kafaları güzel şekilde 8 çizerek yürüdükten sonra normal hallerine döndüler. LSD'nin ne kadar etkin bir madde olduğunun anlaşılması adına 297 mg LSD'nin bir insan vücudunun tolere edebileceğinden 3000 kat daha fazla olduğunu belirteyim.